14 Şubat Sevgililer Günü kapsamında Marmaris Yat Limanı'nda sevgililere özel bir gece düzenlendi. Kırmızı renkte balonlar ve kalplerle süslenen marinada ilk olarak tango gösterisi yapıldı. Marmaris Yat Limanı Alışveriş Merkezi İşletme ve Halkla İlişkiler Sorumlusu Merve Teoman, Sevgililer Günü için özel olarak düzenlemiş oldukları etkinlik hakkında bilgi vererek bu gecenin sadece sevgilisi olanlar için değil, birbirini seven herkes için düzenlendiğini ifade etti.
Kalbinde, yüreğinde sevgiyi taşıyan herkes bugün burada. Biz de onlarla birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Güzel de bir eğlence oldu burada. Nesel Marina kıpkırmızı oldu. Onlar aşkın dansları, vals ve tango gösterilerini yapıyorlar.
Gecede tango gösterisi yapan Ali Kemal ve Züleyha Özkan çifti de Sevgililer Günü'nün yalnızca bir güne sığdırılmaması gerektiğini belirterek tangonun aşkın dansı olduğunu söyledi.
Tango evet aşkın dansı. Tango aslında hayat gibidir. İçinde her şeyi barındırır. Sadece aşk değil, her türlü duyguyu barındırır. Ama bir tutku çok ön planda. Biz de bu tutkuyu yaşıyoruz eşimle birlikte.
Ben bütün Marmarislerin Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Aşk ve dans diyorum.
Ali Kemal Özkan, aşkın nasıl ki yaşı yoksa dans etmenin de yaşı yoktur diyerek herkesi dans etmeye davet etti.
Her yaş grubundan yürüme kabiliyeti olan herkesin yapabileceği bir dans. Biz de elimizden geldiğince güzel bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz insanlara yıllardır.